Değerli arkadaşlarım, değerli dinleyenlerim, sizleri yeni yılın ilk programında saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yeni yılın ülkemizde, bölgemizde ve dünyada yakılmaya çalışılan fitne ateşinin, sevgilerin paylaşılarak arttığı ve üzüntülerin paylaşılarak azaldığı bir dünyaya vesile olmasını temenni ediyorum. Arkadaşlar, dünya tarihini anlatırken birçok olayın birçok nedeni ve sonucu olduğundan bahsediyoruz. Örneğin Haçlı seferlerini anlatırken Haçlı seferlerinin dört nedeninden bahsederiz. Ekonomik nedenler, siyasi nedenler, sosyal nedenler ve kültürel nedenler. Bu dört nedenden bahsettikten sonra en önemli nedir diye sorarız. Öğrencilerimizin çoğu yanılır, dinsel nedenlerdir. Esası nedir bunun? En önemli neden ekonomik nedenlerdir. Aynı şekilde Birinci Dünya Savaşı'nda da aynısı olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri var, özel nedenleri var. Genel nedenler, özel nedenler. Peki Birinci Dünya Savaşı'nın asıl nedenleri nerede? Genel nedenlerinde. Genel nedenlerindeki hangi kısımda? İki kelimede. Büyük devletlerin, emperyal devletlerin ham madde ve pazar arayışı. Yani ekonomik nedenler. Dolayısıyla bir önceki videoda da vurguladığımız kısımda bütün savaşların temelli ekonomiktir. Ekonomiye bakmamız lazım. Arkadaşlar, ama bunlar öyle yapılmaz. Yani ben Birinci Dünya Savaşı'nı başlattım. İşte daha önce Orta Doğu'nun petrol haritasını çıkartmışım, kendi aramda bölüştürmüşüm diye gelmezler. Ne diye geldiler ideolojik olarak? Dediler ki imparatorluklar kötü. Bu imparatorlukların yıkılması gerekiyor ve yerine milli devletlerin kurulması lazım. Hangi düşünce bu? 1789 Fransız İhtilali. Ya 1789 Fransız İhtilali o kadar önemli bir olay mı ki bir çağ açıp bir çağ kapattı? Evet, dünyanın siyasi kaderini değiştirdi yani. Bir kalem kılıçtan keskindir dedikleri kısım o. İlk önce ideolojiyi ihraç edersiniz. İdeolojiyi ihraç ettikten sonra zaten o olan yerleri zayıflatmış olursunuz yani. Fitne ateşini yakmış olursunuz o bölgede. Peki son zamanlardaki, son 20 yılda gördüğümüz emperyal dünyanın Irak, Suriye, Afganistan, Orta Doğu bu bölgelere girerken ne diye giriyor arkadaşlar? Ben bu bölgenin zenginliklerini alacağım, petrol atakları alacağım diye mi giriyor? Hayır arkadaşlar, ne diye giriyor? Demokrasi götürüyorum. Buradaki demokrasi ihraç ediyor.
Demokrasi ihraç ediyor. Sonrasından daha farkında bunları kullanırken de işte buradaki insanlar, halklar, dinler özgürce yaşamıyor, yaşayamıyor. Ben bunları özgürleştirmem lazım. Nasıl özgürleştirecek? Her biri kendine göre bir devlet kuracak. Yani hayattaki en önemli sorunları bu insanların nedir arkadaşlar? Şimdi yeni asgari ücret açıklandı. Memurlar da zam açıklandı arkadaşlar. Rahmetli Levent Kırca'yı saygı ve sevgiyle buradan anıyorum. Yani bu insanların temel nedeni ekonomik sıkıntılar değil arkadaşlar bu insanların temeli. Dinini yaşasın, aç kalsın, sıkıntı yok. Böyle midir gerçekten? Tabii ki böyle değil. Esas nedenler nedir o zaman? Ekonomik nedenler. Peki şimdiki yapılan gösteriler ve çıkan kişiler neyin temsiliyeti içerisindeler? İşte bu işi bir etnik mezhepsel çerçeve çekme çabanın içerisindeler. Bu işte <laughs> canını feda etmiş, yani bu yolda canını feda etmiş insanlar diyorlar ki lütfen arkadaşlar etnik mezhepsel işlere girmeyin. Girmeyin ya. Ekonomik politik yerlerde kalın, dünyayla bütünleşin diyor. Olması gereken budur. Peki bu ideolojiler bu bölgeye bir günde mi geldi? Hayır arkadaşlar, bir günde gelmedi. Ekildi bunlar. Kurucu felsefenin ve kurucu liderin ve bu ülkeyi kurtaran kurucu kadronun felsefesinin birlik, beraberlik üzerindeki anlayışının yıkılması gerektiğinden bahsettiler ve onlar üzerinde uzun yıllar çalışma yaptılar. Eğitimde çalışmalar yaptılar, sosyal hayatta çalışma yaptılar, gençlik üzerinde çalışmalar yaptılar. Özgürlük, demokrasi, özgürlük, demokrasi, bu noktaya gelindi. Şimdi peki toplumdaki her farklılık bir fay hattına dönüşmüş müdür? Evet, Türkiye bir deprem bölgesi ama aynı zamanda sosyal anlamda da bir deprem bölgesi. Çok dikkatli olmak lazım. Peki bunlar zaman zaman devlet içindeki devlet yapılanmalar tarafından ve çeşitli siyasi erkler tarafından yapılmış mıdır? Yapılmıştır. Yapılmıştır arkadaşlar. Peki bu iş nereye doğru gidiyor? Bu iş arkadaşlar, eğer birlikte beraber yaşayamazsanız, büyük devletlerin bu bölgede yaşama şansı yokken tek başına, sizin bölük bölçük devletler olarak tek başınıza müstakil bir devlet olarak yaşamanız zaten mümkün değil. Mümkün değil arkadaşlar bu bölgede. Büyük devletler yaşayamadı. Dolayısıyla bölgede Suriye'de olan vesaire devlet otoritesi gitti arkadaşlar. Şimdi ne var görüyorsunuz. Peki yavaş yavaş hani bizim dış politikamızda anlamakta zorluk çekiyoruz. Daha önce yurtta sulh cihanda sulhtu. Stratejik derinliğe geldi. Başka bir şeye gitti. Şimdi başka bir yerde. Şimdi arkadaşlar çok farklı yerlere doğru evriliyor iş. Ama bunun siyasi erk tarafından farklı düşündüğünü, bunun kolay kolay da gideceğini düşünmüyorum. Ve devlet mekanizması tarafından farklı düşünmesi gerektiğinden bahsediyorum. Devlet mekanizması varlığını korumak zorundadır. Elbette ki işte daha birlikteliğe, daha hizmete, daha şey. Ama Bu ideolojinin, bu ayrılıkçı ideolojilerin kim dinlendiriyorsa arkadaşlar, kim refere olmuşsa, kim zamanlarda bunların eğitimini vermişse dikkat edilmesi gerekiyor. Zamanında bir hocamdan bahsettim. Arkadaşlar bu ekip işi, bir ekibi öyle etti, bir ekibi böyle etti, bir ekibi şöyle eğitti. Peki neye zarar verdi? Bu ülkenin birlik beraberliğine hizmet eden insanlara zarar verdi. İnsanları küstürüp duruyorlar arkadaşlar. Küsen birçok insan var. Arkadaşlar her yerde küsen insanlar var. Tekrar söylüyorum. Devletin şefkatini özellikle Doğu içinde kastetmiyorum. Birçok yer içinde kastediyorum. Bu bölge içinde kastediyorum. Devletin şefkatini gösterecekleri yerde, devletin cemalini gösterebilecekleri yerde devletin celalini gösteriyorlar. Özellikle siyasi erklerin hakim olduğu kurumlara dikkat edilmesi gerektiğinden, siyasi erklerin etkin olduğu kurumlara dikkat edilmesi gerektiğinden bahsediyorum. Bunun içinde Milli Eğitim Bakanlığı var, Sağlık Bakanlığı var, Tarım Orman Bakanlığı var. Buradaki siyasi erklerle gelen insanların, kadroların kimin hatırını kırdıklarını, devlet eliyle ne yaptıklarını özellikle dikkat etmek gerekiyor. Yeni yılın birlik beraberlik getirmesini diliyorum. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.